Merhaba arkadaşlar. Eriştelik hamurumuzun sonunu pişiriyoruz. Bu eltim Gülenaz. Kolay gelsin Gülenaz.
Sağ ol.
Son peziler. 36 tane pezimiz oldu. Eriştelik hamur. Bunu böyle pişiriyoruz. Bunun eriştesi yıllarca dursa kırılma, güvelenme, kurtlanma, böceklenme olmaz. Bu piştiği için. Ama güzel yerde muhafaza etmek lazım. Burası komşumuzun tandırı. Esas tandırımız burası. Kuyulu filan. Bunun altında deliği vardır, gözü. Altından havasını alır. Şimdi ekmek yapmıyorlar. Bu küçük davul sacı koydular. Onu da alayım Gülenaz.
Tutabileceğim.
Son hamurlarımız.
Sonuçlara başlıyor.
Bunlar da yağlı yapıp yiyeceğiz. Bu davul saç. Bunun içinde her şey yanıyor. Burası komşumuzun tandırı ama ardiye gibi kullanıyorlar. Hamur yoğurma makinesinden. Çalı çırpı yakıyoruz içinde de. Şimdi de eriştelerimiz bitti. Eve gidip karnımızı doyurmak için Gülenaz şunun kenarını aç. Böyle peziler yapıyoruz. Eltim buna biber koydu. Gülenaz orada açıyor. Yumurtalı yaptık iki tane. Eve gideceğiz şimdi. Çay demleyeceğiz. Yağını bol sür, kuru olmasın. Bol yağlı severim. Keşke tereyağımız olsaydı. Köydeyik ama tereyağımız yok.
Buna da mı koyayım biber?
Bu kabarı kabarı güzel pişiyor.
Biber koyayım mı?
Koyabilirsin.
Ne güzel koktu.
Şimdilik hamurlarımız pişti. Bitiyor. Erişte kesmeye geçince görüşürüz.
Evimizin önünde de balya makinası saman balyası yapıyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.